Evet.
Efendim hoş geldiniz.
Yoğun
Çekisi mi yoksa gündem mi?
gündem, işler.
Gündem biraz yoğun. Buradan bir ödül törenine gideceğim.
<laughs> Vallahi.
Evet.
Caire mi?
Daire. Hazır mıyız? Evet efendim. Kimden başlayayım? Çok güzel bir yemek
Vallahi hiç fark etmez.
Tabii ki hanımefendilerden başlayayım.
organizasyonu.
Ben sonra dahil olurum.
Ya şöyle, şimdi zaten emek verilmiş çok güzel bir işin içinden çıktık. Bir de hani bu iş Camdaki Kız diziden ziyade, hani tabii ki seyirciyle buluşmasından ziyade çok güzel bir ekip olarak başladık ve sıfır hatayla, yani çok nadir rastlanıyor biliyorsunuz bizim sektörde.
Evet.
Hiç fire vermeden güzel bir şekilde de sonlandırabildik yani bu işi.
Evet.
Onun için biraz üzücü tabii. Şimdi artık hani biz böyle çok yakın olmadan kaynaklanan böyle birkaç kişi görüşüyoruz ama ekibimiz dağılıyor yeni işlere.
2 yıl olmuş ya. Ben ona inanamıyorum. Yani gerçekten 2 yıl ne ara geçti? Ya çok güzel geçti ama ne ara geçti? Onu kestirmek çok zor. Bir tarafım hüzünlü, bir tarafım da gururlu çünkü çok güzel bir işin parçası oldum ve çok güzel bir işe imza attık.
Ama şimdi çok başarılı, çok güzel bir iş. Reytingleri de çok güzel geldi. Final yapacak ama herhalde çok felaket derecede bir final geliyor herhalde.
Geliyor, geliyor. <laughs> Geliyor. Muhakkak zaten kötü final diye bir şey yoktur ya. Bizde de tabii sürprizi kaçırmayayım ben de. İsterseniz sonradan çok büyük renk katan Las kızına,
Ben de sürprizi kaçırmayayım bence.
<laughs> Las kızı.
LK'ye mikrofonu uzatalım. <laughs>
Ben tabii 2 senedir size değilim ama gerçekten benim için benim ilk deneyimimdi. Ve şu anda o ayrı mesele, ortak.
2 sene de benimlesin de işte. Hani ortak olarak.
<laughs> O başka bir şey.
<laughs> Tabii.
Ya benim için tabii ilk deneyimim olduğundan dolayı bana sorarsan hani sektörün en ileride gelen, en başarılı ekibiyle çalışmak ve her hafta gerçekten başa çeken bir ekiple çalışmak, bir dizide bulunmak benim için inanılmaz bir deneyimdi. Herkes çok yardımcı oldu. Hani bir şeyler iyi yapıldıysa üstüne konularak gitti gerçekten. Benim adıma, benim için böyle bir deneyimdi. Deli gibi bir final oldu açıkçası yani.
Yani bu kadar kısa sürede ekibi bu kadar övüyorsanız bir de o tarafı düşünün yani.
Çılgın bir finali var. <laughs> Evet yani hayatımda geçirdiğim en güzel 5 haftaydı diyebilirim.
Ondan <laughs> aile oldular.
Çok yoruldum ama değdi gerçekten yani.
Tabii canım yani 7-24 beraberdik ya.
Önümüzdeki maçlara.
Evet.
Önümüzdeki maçlar.
Ama çok güzel anılar, çok güzel hatıralar, set arkasında şeyler
Çok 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 çok
Aynen öyle.
falan, çok güzel şeyler
çok çok.
Kesinlikle.
yaşandı. Öyle.
Bu da işin, yani işimizi seviyoruz. Bu da işin en güzel kısmı, böyle huzurlu, güzel bir şekilde çalışabilmek uzun soluklu işlerde, değil mi?
Ya böyle bir uyum yakalandığı zaman da tadından yenmiyor. Yani işin aslında doğrusu bu, değil mi?
Tabii canım, tabii ki.
Yoksa gerçekten ayaklar geri geri.
Bitmesin diye istiyor muyuz değil mi?
Ya şöyle söyleyeyim. Bitiren bütün oyuncu bittiği için çok üzgün. Bu çok kıymetli bir şey aslında.
Ama bir de şey vardır, en güzel şeyleri tadında bırakmak diye bir şey de vardır ya.
Ya orası ayrı. Tabii şu anda biz tadında bıraktığımızı düşünüyorum.
<laughs>
Hani bir de zirvede bırakacağız eğer Allah nasip ederse.
Hate.
Ama onun dışında gerçekten yani herkes çok üzgün bittiği için.
Bunu yakalamak çok kıymetli bir şey bence.
Bugün de son gecemiz zaten.
İçeride de evet, son gecemiz, tam onu
Evet.
<laughs> Aynen, evet.
söylüyordum. İçeride de artık son gecemizdeyiz.
Ya son gece başlığı altında aslında ama biz görüşmeye devam edeceğiz yani ekip olarak.
Ay çok teşekkürler. Ekip olarak yani, bütün ekip olarak.
Bütün çalışan ekip herkes burada.
Evet, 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 evet.
Öncesi sonrası herkes burada.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Evet, <laughs> biz
Rica ederiz.
İyi eğlenceler diliyoruz.
teşekkür ederiz.